Herkese merhaba, B K M Kitap YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bil Kazan oynayacağız. Bil Kazan'ı daha önceki YouTube programından bilen arkadaşlarımız vardır. Bir önceki programımızın ismi Bil Çevir Kazandı. Ancak sizlerden bize gelen yorumlardan, isteklerden dolayısıyla bunu direkt biz böyle online olarak yapmaya karar verdik. Şimdi, şimdi sizlerle de oyunumuza da başlayacağız. Oyunumuza başlamadan önce ben size ufak hatırlatmalar ve kuralları anlatacağım. Şimdi B K M Kitap e, kanalımıza abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. B K M Kitap kanalımıza abone olduktan sonra size tam on adet farklı farklı sorular soracağım. on adet farklı sorularımızın hepsine cevap verebilirsiniz. Her soru kendi içerisinde ayrı ayrı değerlendirilecektir. Her sorunun cevaplama süresi otuz saniyedir. otuz saniye içerisinde doğru cevabı yandaki sohbet bölümüne yazan kişi ve ilk yazan kişi, doğru cevabı ilk yazan kişi sohbet bölümüne, yine altını çiziyorum, ilk yazan kişi ödülümüz elli T L'lik hediye çekini kazanacak arkadaşlar. Ee, yazım hataları, kaydırmalar, yanlış cevaplar değerlendirme dışıdır. Lütfen yazılarımızı kontrol edelim. Hız, doğru cevap ve kelime doğruluğu burada çok önem taş-, teşkil ediyor. Direkt buradan kendimiz olarak e, buradan arkadaşlarımıza açıklayacağız. otuz saniye cevaplama süreniz var arkadaşlar. otuz saniye içerisinde de yan tarafa yazmanızı bekleyeceğiz. Hazırları şöyle bir alayım. Sohbet kısmında hazırızları bir alayım şöyle. Hazır mıyız? Hazırsak ilk sorumuzla başlayacağız. Hazırları alayım şöyle, görüyorum buradan. Evet, ilk sorumuzla geçiyorum. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bizim arkadaşlarımız hazır. Biz hazırız. Siz hazırsınız. İlk sorumuzda o zaman soruyorum arkadaşlar sizlere. Süremiz başladı. İshak Paşa Sarayı hangi ilimizdedir? Tekrar ediyorum. İshak Paşa Sarayı hangi ilimizdedir? Süremiz başladı. Süremiz akıyor. Doğru cevapları ilk veren arkadaşımız kazanacak. Sohbet bölümüne doğru cevabı ilk veren arkadaşımız kazanıyor. İshak Paşa Sarayı hangi ilimizdedir? Son beş saniyeniz arkadaşlar. üç, iki, bir. Süre bitti. Doğru cevap Ağrı. Doğru cevap Ağrı arkadaşlar. Doğru cevabı ilk veren arkadaşımızı açıklamadan önce size İshak Paşa Sarayı ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Türk mimarisinin ön önemli eserlerinden bir tanesidir İshak Paşa Sarayı. Yapımı tam doksan dokuz yıl sürmüştür arkadaşlar. Yanlış söylemiyorum. Tam doksan dokuz yıl sürmüştür. bin yedi yüz seksen dört yılında Çıldıroğullarından ikinci İshak Paşa döneminde yaptırılmıştır.
Osmanlı mimarisinin Anadolu'da günümüzde kalan nadir eserlerinden bir tanesidir arkadaşlar İshak Paşa Sarayı. Doğru cevabı veren arkadaşımızı hemen açıklıyorum. Zeynep Meryem Şen. Doğru cevabı veren arkadaşım Zeynep Meryem Şen bizden tam elli T L'lik hediye çeki kazandı. Güle iyi günlerde güle güle harcamasını, güle güle kullanmasını, kitaplarla kullanmasını umuyoruz. Hemen sizleri çok bekletmeden ikinci soruma geçiyorum. Arkadaşlar ikinci soruma geçmeden önce tekrar bir hatırlatma yapayım. Her soruya katılabilirsiniz. Her sorunun farklı değerlendirmesi var. Her soru kendi içerisinde farklı değerlendirmesi var. Her sorunun değeri elli T L'lik hediye çeki. Hemen sizlerle beraber ikinci soruya geçiyorum. İlk doğru cevabı veren arkadaşım kazanacak. Tekrar hatırlatıyorum. İlk doğru cevabı veren arkadaşım elli T L'lik hediye çeki kazanacak bizlerden. Hazırsak ikinci soruya geçiyorum. Yine böyle bir hazırızları alayım. Bir enerjiyi ben buradan bir göreyim. Evet, süper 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 geliyor. Hazırsak başlıyoruz. İkinci sorumuzu soruyorum. Şişhaneye yağmur yağıyordu, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi kaparım vazifemi yaparım gibi eserleriyle tanınan ünlü yazarımız kimdir? Şişhaneye yağmur yağıyordu, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi kaparım vazifemi yaparım gibi eserleriyle tanınan ünlü yazarımız kimdir? Süremiz başladı arkadaşlar, devam ediyor. Evet, süremiz devam ediyor arkadaşlar. Hazırsak başlatıyorum. Son üç, iki, bir, süre bitti. Süre bitti arkadaşlar. Sizlere yine doğru cevap vermeden önce bu usta yazarımızla alakalı ufak bir bilgi vereyim. Doğru cevabımızın usta yazarımız Haldun Taner. Haldun Taner arkadaşlar. Doğru cevabımız Haldun Taner. Usta yazarımız Keşanlı Ali Destanı, Şişhaneye Yağmur Yağıyor ise eserlerinin yazarı, usta yazarımız Haldun Taner bin dokuz yüz on beş yılında İstanbul'da dünyaya geldi arkadaşlar. Epik tiyatronun öncü isimlerindendir. Aynı zamanda kabare tiyatrosunun da öncü isimlerindendir kendisi. Eşsiz bir Türkçe kullanımıyla e, bizi karşılıyor. Cumhuriyet dönemi ve Türk Edebiyatı'nın tiyatrosunun önde gelen yazarlarındandır. E, bizim tiyatroyu ve tel kabare tiyatrosunu oluşturmuştur. Ancak bunu söylemeden geçemeyeceğim. Unutulmaz eserlerinden, unutulmaz e, oluşumlarından bir tanesi de Deve Kuşu Kabare'dir arkadaşlar. Doğru cevabımızı veren arkadaşımızı hemen açıklıyorum. Hemen açıklıyorum. Gülsüm Yavuz. Doğru cevabımızı veren arkadaşımız Gülsüm Yavuz bizden tam elli T L'lik hediye çeki kazandı. İyi günlerde harcamasını umuyoruz. Hemen Gülsüm'ü de hediyesini verdikten sonra üçüncü yazarımıza, üçüncü sorumuza geliyorum arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza gelmeden önce sizlere tekrardan hatırlatmak istiyorum. Doğru cevabı ilk bilen arkadaşım sohbet bölümüne yazıyor. Bizler de doğru bilen ilk cevabı ödülü kazandırıyoruz arkadaşlar buradan. Hazırsanız üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Hazır mıyız? Şöyle göreyim hazırları. Tekrar. Evet. Üçüncü sorumuz geliyor arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk psikolojik romanın adı nedir? İlk psikolojik romanımızın adı nedir? Süremiz başladı. Süremiz başladı. Süremiz akıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz lise edebiyat derslerimizde gördük. Çok da okuduğumuz bir eserlerden bir tanesidir. Türk edebiyatının usta isimlerinden Mehmet Rauf yazmıştır. Bu kitabın ismini soruyorum sizlere arkadaşlar. Son beş saniyemiz. beş, dört, üç, iki, bir. Süre arkadaşlar. Süre bitti. Doğru cevabımızı hemen açıklıyorum sizlere. Doğru cevabımız Eylül. Doğru cevabımız Eylül. İlk psikolojik roman örneğimizdir. Hemen bu kitapla alakalı da sizlere önemli bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz yılında Servet-i Fünun dergisinde yayınlandı. bin dokuz yüz bir yılında da kitap haline getirdi, getirildi arkadaşlar. Mehmet Rauf'un unutulmaz eseri Eylül edebiyatımızın ilk psikolojik roman örneğidir. Doğru cevap veren arkadaşımı hemen açıklıyorum. Hemen açıklıyorum. Hazır mıyız? Özgür Güvercin. Bizden tam elli T L'lik hediye çeki kazanan arkadaşımız Özgür Güvercin. İyi günlerde harcamasını, iyi günlerde kullanmasını umuyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine de katıldığı için. Hemen hız kesmeden dördüncü soruya geçmeden önce bir yudum su alayım. Arkadaşlar, hemen arkadaşlarımdan kronometreyi hazırlamasını, sistemi hazırlamasını umuyorum. Hazırsanız dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da çok güzel bir soru. Edebiyat aşıklarının hemen cevap verebilecekleri bir soru. İlk hemen buradaki arkadaşlarımız unutulmaz bir eserle ve size bu, bu soruyla alakalı çok da güzel bir sürprizim var. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. İstanbul Hatırası, Beyoğlu'nun en güzel abisi, Kukla, Sokağın Zulası gibi eserleriyle tanınan usta yazarımız kimdir? İstanbul Hatırası, Beyoğlu'nun en güzel abisi, Kukla, Sokağın Zulası gibi eserleriyle tanınan usta yazarımız kimdir arkadaşlar? Süremiz devam ediyor. Süremiz akıyor. Hemen cevapları alalım. Son üç saniyemiz. Son üç saniyemiz. Süremiz bitti. Süremiz bitti. Evet arkadaşlar.
Hazır mıyız? Doğru cevabı veriyorum sizlere. Doğru cevabı vermeden önce küçük bir bilgilendirme yapacağım yine. Usta yazarımız, polisiye edebiyatımızın usta yazarı, usta yazarımız kendisi yeni bir kitapla geliyor arkadaşlar. Usta cevabımız, usta yazarımızı veriyorum. Ahmet Ümit. Doğru cevabımız Ahmet Ümit. Arkadaşlar, usta yazarımız Ahmet Ümit yepyeni bir kitapla geliyor. Kendisi Haziran ayında kitap tüm kitapçılarda olacak. Kitabın ismini açıklıyorum sizlere. Kayıp Tanrılar Ülkesi. Yeni bir kitapla geliyor Haziran ayında B K M Kitap'ta alabilirsiniz arkadaşlar. B K M Kitap'ta yeni kitabı Kayıp Tanrılar Ülkesi'ne sahip olabilirsiniz. Çok yakında ön siparişe de açılacak B K M Kitap'ta. Daha çok biliyorsunuz Ahmet Ümit polisiye romanlarla ün saldı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da Sokağın Zulası adlı şiir kitabını ilk bize eserlerini olarak yayınladı. Yayınlanmış bugüne kadar tam yirmi altı tane eseri var arkadaşlar. Haziran ayında da biraz önce söylediğim gibi ilk son eseri Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni yayınlayacak. Kitabın hemen ulaşmak için, tanıtımına ulaşmak için B K M Kitap Instagram adresimize, B K M kitap nokta com Instagram adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Çok yakında da B K M kitap nokta com'dan satışa açılacak Kayıp Tanrılar Ülkesi. Hemen bekletmeden doğru cevabı açıklıyorum. Doğru cevabı açıklıyorum. Bizden hediye kazanan isim Buse. Buse nokta. Bu arkadaşımız bizden hediyesini elli liralık hediye kazandı. Robot, arka tarafta bir yazılımımız var. Kendisi o seçiyor. İlk cevabı gözükmüyor. Sizde ilk cevap gözükmüyor diye belirtiyorsunuz. Ben ilk robotumuz seçiyor arkadaşlar. Buse arkadaşımız bizden tam liralık hediye çeki kazandı. Ahmet Ümit doğru cevabıyla. Hemen çok bekletmeden beşinci soruma, soruma geçiyorum. Hazırsak şöyle hazırızları bir göreyim. Hazırızları bir göreyim. Beşinci sorumuz geliyor arkadaşlar. Hazırsanız süremiz başladı. Türkiye'de en çok yağış alan ilimiz hangisidir? En çok yağış alan ilimiz hangisidir? Evet. Böyle lise, ilkokul coğrafya bilgilerimizi tekrardan sınayalım. Tekrardan bir sınayalım. Lise coğrafya bilgilerimizi bir sınayalım. Son on saniyemiz arkadaşlar. Evet, süremiz akıyor. Süremiz akıyor.
üç, iki, bir. Süre bitti arkadaşlar. Türkiye'de en çok yağış alan ilimiz Rize. Rize kazandı. Rize cevabını veren arkadaşımız kazandı. Arkadaşlar yıllık yağış miktarı iki bin üç yüz milimetrenin üzerinde Rize'de. Rize'de yağış her mevsim dengeli olarak dağılmakta olduğu için hiçbir kurak mevsim yaşanmıyormuş. Buradan da Rizelilere selam olsun. Rizeli takipçilerimize selam gönderiyoruz. Doğru cevabı veren arkadaşımız, Rize cevabını sohbet bölümüne ilk cevabını veren arkadaşımız Cennet Güner. Cennet Güner bizden tam elli T L'lik hediye çeki kazandı. Kendisine tebrik ediyoruz. Doğru cevabı bilen arkadaşlarımız yorum altta açıklama kısmında da sabitlediğimiz yorumda da belirttik. bilkazan et b k m kitap nokta com mail adresimize doğru cevabı bilen arkadaşlarımız yazıyorlar. Hediye çeklerini alıyorlar arkadaşlar. Hazırsak altıncı soruya geçelim. altıncı sorumuza geçelim. Hazır mıyız? Arkadaşlarımıza hazır onayını aldım. altıncı sorumuz, süremiz başladı. Suyun kaldırma kuvvetini bulan bilim insanı kimdir arkadaşlar? Suyun kaldırma kuvvetini bulan bilim insanı kimdir? Tarih bilgilerimizi zorlayalım. Hazırsanız cevapları alayım. Cevapları alayım. İlk yazan kazanacak. Doğru cevabı doğru kelimeleri yazan kazanacak. Yazım hatası yapmayan kazanacak. Son üç saniyemiz. üç, iki, bir. Süremiz bitti. Süremiz bitti arkadaşlar. Doğru cevabımız Arşimet. Doğru cevabımız yazan arkadaşımız, doğru cevap Arşimet'i yazan arkadaşımız bizden tam elli liralık hediye çeki kazanacak. Doğru kişi kazananı kaz- açıklamadan önce sizlerle şöyle küçük bir, bir bilgi vermek istiyorum. Arşimet biliyorsunuz ki hidrostatiğin ve mekaniğin temelini attı arkadaşlar dünyada. Ee, bir hamamda, çok duymuşsunuzdur zaten bu hikayeyi. Bir hamamda su ile yıkanırken iddia edilen suyun kaldırma kuvvetini bir tasın suyu kaldırmasıyla beraber bulduğu iddia ediliyor. Ayrıca pek çok matematik tarihçisine göre de integral hesabının bulucusu olarak gösteriliyor Arşimet. Mekanik, hidrostatik, geometri ve matematik alanında da birçok buluşlar gerçekleştirmiştir. Doğru cevabımızı veren kişi, Arşimet cevabını veren ilk kişi Ece E. Ece E bizden elli liralık hediye çeki kazandı. Ece bizden elli liralık hediye çekini kazandı. Tebrik ediyoruz Ece'yi. Ece E doğru cevabı bilen arkadaşımız. Hemen sizlerle çok bekletmeden yedinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar.
Süremiz başladı. Pusula üzerindeki N harfi hangi yönü gösterir? Pusula üzerindeki N harfi hangi yönü gösterir arkadaşlar? Doğru cevapları sohbet bölümümüze alalım. N harfi arkadaşlar. Niğde'nin N'si. Pusula üzerindeki N harfi hangi yönü gösterir? Niğde'nin N'si. Arkadaşlar süremiz devam ediyor. Son beş saniyemiz. üç, iki, bir. Süremiz bitti arkadaşlar. Doğru cevabımız kuzey. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz pusulanın üzerindeki North'tan geliyor. İngilizce bir kelime. Kuzey doğru cevabımız. Pusula on ikinci yüzyılda muhtemelen Çinliler ve Avrupalılar arasında bir buluş için e, bir çekişme var. E, ayrı ayrı keşfedildiği söyleniyor. Ancak birçok doğru kabul edilen teoriye göre de e, Çinli bilim adamları, Çinli buluş, bulu, e, Çin'le bulundu, keşfedildiği, Araplar vasıtasıyla da Avrupa medeniyetlerinin e, pusulaya eriştiği söyleniyor. Pusula İtalyanca bir keş, e, sözcük olan bussola'dan, evet tekrar ediyorum, bussola'dan Türkçe bize pusula olarak evriliyor. Doğru cevabımızı veren arkadaşımızı hemen açıklıyorum. Kuzey cevabını vererek doğru cevabını veren arkadaşımız Ferhat Bozkurt bizden tam elli liralık hediye çeki kazandı. Ferhat arkadaşımıza iyi günlerde harcamasını diliyoruz. Ferhat Bozkurt kuzey cevabıyla bizlerden elli liralık hediye çeki kazandı. Hemen sekizinci soruya gelmeden önce arkadaşlar hemen sizlere bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Tüm kampanyalarımızdan, tüm bilgilerimizden, tüm etkinliklerimizden, bu etkinliklerimizden ve sürpriz etkinliklerimizden de bir ilk siz haberdar olmak isterseniz B K M Kitab'ın sosyal medya hesaplarını takip edin arkadaşlar. Tüm sosyal medya mecralarında varız. Tüm sosyal medya mecralarımızda eş zamanlı olarak tüm bilgilerimizi paylaşıyoruz. Tüm etkinliklerimizden, tüm kampanyalarımızdan, tüm çekilişlerimizden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız B K M Kitap, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı, ayrıca LinkedIn hesaplarımızı da hesabımızı da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar hemen sizlerle sekizinci soruya geçiyorum. Hazırsak şöyle hazırızları bir daha göreyim. Hazırızları bir daha göreyim. Şöyle sekizinci sorumuz sekizinci sorumuz başlıyor arkadaşlar. sekizinci sorumuzu soruyorum. Jean Valjean karakteri hangi dünya klasiği kitapta yer almaktadır? Jean Valjean karakteri hangi dünya klasiği kitapta yer almaktadır? Biliyoruz arkadaşlar, edebiyat dünyasının kült eserlerinden bir tanesidir bu. Okullardan ilk okutulması gereken, ilk okutulan kitaplardandır. Jean Valjean karakteri arkadaşlar. Doğru cevap için son iki saniyemiz.
bir. Süremiz bitti. Süremiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar doğru cevabımız dünya edebiyatına adını altın harflerle yazılmış Victor Hugo'nun Sefiller kitabı arkadaşlar. Sefiller kitabında Jean Valjean karakterini anlatıyor. Victor Hugo tarafından ilk olarak bin dokuz yüz özür dilerim bin sekiz yüz altmış iki yılında yayınlandı ve on dokuzuncu yüzyılın en büyük eserlerinden biri olarak kabul edildi Sefiller kitabı. Ee, daha çok eski zamana birçok karakterin yaşamını ve birbirleriyle alakasız alakasını ele alan bu romanda Jean Valjean karakterinin eski bir mahkumun hayatını ve bunu bu kefaretini, bir mahkumun kefaretini ödemesini anlatan bir eser. B K M kitap nokta com'dan da bu esere hızlıca sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevabımız Sefiller. Sefillerle alakalı size küçük bir bilgi daha vereyim. Dünyanın en uzun cümlesi, altını çiziyorum. Dünyanın en uzun cümlesi, kesintisiz cümlesi de Victor Hugo'nun Sefiller kitabında e, yer aldı. Hemen doğru cevabımızı açıklıyorum. sekizinci sorunun doğru cevabını kim kazandı hemen onu söylüyorum sizlere. sekizinci sorumuzun doğru cevabını kazanan arkadaşımız, bizden elli liralık hediye çeki kazanan arkadaşımız Abdülkadir Bakırcı. Kendisini tebrik ediyoruz. Abdülkadir Bakırcı bizden tam elli liralık hediye çeki kazandı. Hız kesmeden dokuzuncu sorumuza geçiyorum. Arkadaşlar bu dokuzuncu sorumuz kimya bilgilerimizi zorlayacağımız bir soru. Hazırsanız dokuzuncu sorumuza geçiyorum. Hazırız. Şöyle hazırızları bir göreyim. Hazırızları bir göreyim. Hazırsak başlıyoruz. Periyodik tabloda S harfi ile simgelenen element hangisidir arkadaşlar? S harfi ile simgelenen element hangisidir? Samsun'un S'si arkadaşlar. Periyodik tabloda S ile simgelenen element hangisidir? Evet, cevapları alalım. Cevapları alalım. Cevapları alalım. Son üç saniyemiz arkadaşlar. üç, iki, bir. Süremiz bitti. Süremiz bitti. S harfiyle simgelenen elementi sordum arkadaşlar sizlere. Doğru cevabımız kükürt. Kükürt elementi arkadaşlar. Doğru cevabımız kükürt.
Kükürt limon sarısına benzeyen bir element arkadaşlar. Doğada Sicilya ve Japonya'da e, sönmüş volkanların etrafında daha çok bulunuyor arkadaşlar. İnsan vücudu için de yararlı bir element. Kan şekeri seviyesinin kontrolünde, e, vücudun zehir, zehirlenmelerinde, zehirlenmelerin temizlenmelerinde, safra üretiminde ve sağlıklı cilt ve tırnak gelişiminin için oksi, e, kükürt çok önemli. Oksijen deng- doğada da oksijen dengesinin muhafazasında bizlere e, yardımcı olan bir element, kükürt elementi. Hemen doğru cevap veren arkadaşımızı açıklayarak son sorumuza doğru ilerliyorum. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabını bilen arkadaşımız Tolga Özek. Tolga Özek arkadaşımız bizden tam elli liralık hediye çeki kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. İyi günlerde harcamasını diliyoruz. Hazır mıyız? Son sorumuz. Son sorumuza geldik. Son sorumuza gelmeden önce sizlerle hemen şöyle bir tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. B K M Kitap sosyal medya hesaplarından tüm çekilişlerimize, kampanyalarımıza, indirimlerimize, tüm etkinliklerimize ilk haberdar olmak isterseniz B K M Kitap sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. B K M Kitap Instagram hesabımız, B K M Kitap Facebook hesabımız, B K M Kitap Twitter ve YouTube hesaplarımızdan bizlere hemen ulaşabilirsiniz. Bu YouTube hesabımıza da abone olun. Çok daha yeni etkinlikler geliyor. Çok daha yeni içeriklerimiz geliyor. Bu içeriğimiz Bil Çevir Kazan etkinliğimiz her cuma günü aynı saatte ve yine sizlerle farklı sorularla birlikte olacağız. Bu hafta kazanamayan arkadaşımız bir sonraki haftada kazanma şansına sahip. Hız kesmeden hemen son sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Son sorumuza geçmeden önce sizlere şöyle hazırızları bir alayım. Chat bölümünden şu hazırızları bir alayım. Son sorudayız artık. Son kazanma şansınız. Süremizi başlatmadı, başlatmıyorum. Şöyle başlatmadan önce arkadaşlarımızdan şöyle hazırızları bir alalım. Hazırızları bir alalım. Geliyor. Görüyorum arkadaşlar. Geliyor. Hazırsak başlıyoruz. Süremiz başladı. Hababam Sınıfı, Pijamalılar gibi eserlerin yazarı usta kalem kimdir? Hababam Sınıfı, Pijamalılar gibi eserlerin yazarı kimdir arkadaşlar? Usta yazar. Unutulmaz eseri Hababam Sınıfı'nın yazarı kimdir arkadaşlar? Hababam Sınıfı'nın yazarı, Pijamalılar gibi yazarın, Karartma Geceleri gibi ya- kitapların yazarı kim arkadaşlar? Bunu soruyorum. Son üç saniyemiz. iki, bir, süre bitti. Son sorumuzun da son cevabını aldık arkadaşlar sizlerden.
Arkadaşlar, bu usta yazarımız bizlere öyle eserler kazandırdı ki Türk edebiyatına, Türk sinemasına da, Türk tiyatrosuna da, Türk öykü öykülerine de o kadar güzel kült eserler kazandırdı ki kendisini saygıyla anıyoruz. Usta yazarımız Rıfat Ilgaz arkadaşlar. Rıfat Ilgaz biliyorsunuz ki hem şair, romancı, öykü yazarı, on parmağında on marifet olan bir e, yazarımız sınıfı romanıyla tanındı. Biliyorsunuz ki tüm e, yazılarında, kişilerinde toplumcu bir çizgi hedef aldı. Karartma Geceleri kitabı da Karartma Geceleri kitabı da iki bin dört yılında arkadaşlar yüz temel eser listesine girdi. Rıfat Ilgaz cevabını veren arkadaşımızı hemen açıklamadan önce sizlere küçük bir hatırlatma daha yapıyorum. Arkadaşlar, verilen, verdiğiniz tüm cevaplar, tüm çekilişlerimiz arka taraftaki bir robot yazılım tarafından yapılıyor. Herkes kendisine farklı bir şekilde görebiliyor ama dediğim gibi kendisine de farklı görebilir bu taraf e, şeyi. Ancak robot sistemiyle yapılıyor. İlk cevabı chat kısmında ilk doğru cevabı veren arkadaşımızı yakalıyoruz. Herkes doğru cevabı verebiliyor. Ancak ilk, biraz önce de söyledim, açıklamalarda kısmında da söyledim. E, ilk doğru cevabı veren kişi yakalıyor. Bunu bilgilendirmemizi de yaptıktan sonra son kazanan arkadaşımızı açıklıyorum. Hazırsak Emre C. Emre C bizden elli liralık hediye çeki kazandı arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz. İyi günlerde harcamasını diliyoruz. Kazanan arkadaşlarımız kazandıkları isimlerle beraber, kazandıkları mail adresleriyle beraber biz arkadaşlarımızı görüyoruz. Bu arkadaşlarımız bize bilkazan et b k m kitap nokta com mail adresine kazandıkları bilgileri bize atabilirler. elli liralık hediye çeklerini hemen kazanabilirler. Hemen ufak bir hatırlatma yapıyorum. b k m kitap nokta com'dan yapacağınız tüm alışverişlerde kargo ücretsiz arkadaşlar. Kargomuz ücretsiz. Kapıda ödeme kolaylığımız var ve şu an biliyorsunuz ki Yaza Merhaba kampanyamızla sepette de elli liraya varan büyük indirimler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. elli liraya varan büyük indirimlerimiz var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar, tüm etkinliklerimize, tüm indirimlerimize, tüm kampanyalarımıza ilk önce haberdar olabilmek için B K M Kitap sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram, Facebook, Twitter ve YouTube hesaplarımızdan, LinkedIn hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.
Son olarak hatırlatmak istediğim bir şey var. Bil Kazan etkinliğimiz her hafta Cuma günü YouTube kanalımızdan canlı olarak yine sizlerle birlikte olacaktır. Doğru cevabı ilk bilen arkadaşımız, ilk sohbet kısmına yazan arkadaşımız doğru cevabı kazanma, hediyeyi kazanma hakkına sahip oluyor. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. B K M Kitap'ta kalın. Bil Kazan'la kazanmaya devam edin. Kitaplarla kalın. Çünkü hayatta her şey, unutmayın, kitapla mümkün.